Evet, bugün Copra'da bir boru hattının tasarımının nasıl yapıldığına ilişkin çok özet bilgiler vereceğiz. Örnek bir boru tasarımı yapacağız. Örnek borumuz elli milimetre çapında ve iki buçuk milimetre saç kalınlığında olacak. Bunun için önce bir adet proje yaratıyoruz ve daha sonra da Copra'da daha önceden yaratılmış farklı boru hatlarından uygun olanını seçiyoruz. Örneğin burada Copra'nın ettiği altmış çapında ve iki milimetre kalınlığında bir hat için olan bir hattı seçip bu proje için kopyalayarak işe başlıyoruz. Bu hattın özelliklerini görmemiz gerekirse görüldüğü gibi hat on beş istasyondan oluşmakta ve ilk olarak breakdown ile başlıyor. Daha sonra bir idler pass var. Yine breakdown, bir idler. E, bu tekrarlanıyor ve daha sonra kılıç geçişleri, bir idler geçiş var. Bir kılıç geçiş daha var. Ardından bir rehber geçiş oluyor. E, kaynak istasyonu, tahrikli e, kalibrasyon, bir serbest kalibrasyon, tahrikli kalibrasyon ve en sonunda da Türk kafasıyla e, devam ediyor. Sonlanıyor. Bunlar şu anda çok önemli değil. Bunları istediğimiz gibi oynayabileceğiz. E, şu anda bu şekilde kalsın. E, bunu bu şekilde kabul edip e, çiçek tasarımına geçiyoruz.